Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere müminin affedici özelliğinden bahsedeceğiz. Değerli izleyiciler, bir kötülük yapma konusundaki kuralı Cenab-ı Allah şöyle ifade buyuruyor. Bir kötülüğün cezası ona denk bir kötülüktür. Şura suresinin kırkıncı ayetinde Cenab-ı Allah böyle ifade ediyor. Yani aynı zamanda bu hukuki e, kuraldır. Bir insan bir kötülük yaparsa onun cezası ona denk bir kötülük olacaktır. Daha doğrusu ona denk bir ceza olacaktır. Cezada da genel kural uygulanabilir olduğu müddetçe el cezau min cinsil amel. Ceza o amel cinsindendir. Yani birisi ne tür bir kötülük yaptıysa onun cezası da o cinsten olacaktır. Yapılan kötülükler mali ise cezası da mali olması gerekiyor. Yapılan kötülükler bedeni ise cezasının da bedeni olması gerekiyor. Ee, kötülüğün cezası ona denk bir kötülüktür. Ama bununla beraber Cenab-ı Allah bize e, ille de size bir kötülük yapılmışsa ona karşı ona denk gelecek bir kötülük yapın demiyor. Esasen bizi başka bir yola sevk ediyor. Ayetin devamında Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Kim bağışlar ve barışı sağlarsa onun mükafatı Allah'a aittir. Doğrusu o zalimleri sevmez. Evet, böyle bir durumda bize bir kötülük yapılmışsa affetmemizi Cenab-ı Allah daha ziyade bizlere tavsiye ediyor. Ve böyle bir durumda mükafat alacak olan kişi kimdir? Affedilen kişi mi mükafat almış olacaktır? Hayır. Affedilen kişi herhangi bir şey kazanmış olmayacak. Belki bu dünyada kendisine verilecek olan ceza ve kötülükten bir nevi kurtulmuş olacak. Ama asıl mükafatı görecek olan kişi yine o mağdur olan kişi olacaktır. Kendisine kötülük yapılan kişi olacaktır. Ve bir de e, bunun tabii şöyle de anlaşılmaması lazım. Hani dünyada e, kalması halinde bu işin e, o zaman suçları e, cesaretlendirmek anlamına gelebilir. E, ama bir kişi bu dünyada kendisine kötülük yapıldığında e, kötülük yapanı affederse o mükafatını ahirette alacaktır. Yani e, yapmış e, kötü olan kişi yapmış olduğu kötülükle bir nevi baş başa kalmış e, olmayacaktır. Cezadan da kurtulmuş olmayacaktır. E, affedince Cenab-ı Allah da onu affeder mi bilemiyoruz. Ama burada kazanan e, mağdur olan kişi olacaktır, mazlum olan kişi olacaktır, haksızlığa uğramış olan kişi olacaktır.
E, buradan işte yine zalimler kazandı, yine haksızlar kazandı, yine kötüler kazandı şeklinde bir şey e, düşünmek doğru bir şey değil. O yüzden Cenab-ı Allah doğrusu o, yani Cenab-ı Allah zalimleri sevmez buyuruyor. Yani buradan e, suçlu affedildi diye, kötülük yapan affedildi diye e, onun lehine bir şey çıkarmak da mümkün değildir. Başka bir ayet-i kerimede doğrudan doğruya Cenab-ı Allah kuralı zikretmeden e, bizleri affetmeye sevk ediyor. Kim kötülük karşısında sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Yani e, salih amellerden biri olarak Cenab-ı Allah bunu kaydediyor ve e, iyi bir şey yapmış olduğumuzu bizlere ifade ediyor. Ve bunun dışında Cenab-ı Allah bizlere kötülükler karşısında şöyle dua etmemizi de öğretiyor. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı kötü bir düşünce ve duyguya yer bırakma. Kuşkusuz sen çok şefkatlisin, çok merhametlisin. Evet, sadece e, kötülüğe karşı iyilikle davranmamızı, kötülük karşısında affedici olmamızı tavsiye etmiyor Cenab-ı Allah. Bu tavsiyenin ötesinde ayrıca böyle dua etmemizi de bizden talep ediyor. Değerli izleyiciler, kötüyü affetmek, kötülük yapanı affetmek aynı zamanda takva sahibinin özelliklerindendir. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede öyle ifade ediyor. Ali İmran suresinin yüz otuz dördüncü ayetinde şöyle buyuruyor mealen: O takva sahipleri ki bollukta da darlıkta da Allah için infakta bulunurlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. Evet, burada da Cenab-ı Allah affedici olmayı takva sahibi olmanın özelliklerinden saymış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de affedici olanlarla, olanlarla ilgili güzel şeyler söylemiş. Ee, Enes bin Malik'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Miraç'ta görmüş olduğu bir olayı şöyle anlatıyor Peygamber Efendimiz. Miraç'a, Miraç'a çıkarıldığım gece e, cennette yüksek yerlerde yapılmış bir takım köşkler gördüm. Cennette, cennetin yüksek yerlerinde yapılmış bir takım köşkler gördüm. Dedim, ya Cibril, bunlar kimin içindir? Bu köşkler kimin için yapılmış? Cibril dedi ki, Öfkesini yutanlar ve insanları affedenler için yapılmıştır. Öfkesini yutanlar ve insanları affedenler için yapılmıştır. Evet, böyle başkasını affedenler sadece burada kötüye karşı, suçluya karşı adeta bir iyilikte bulunmuş olmayacak. Ama bu afları karşısında cennetin en yüksek mekanlarında bir takım köşklere de sahip olacaklardır. Yine Enes bin Malik'le beraber başka bazı sahabilerin de rivayet ettiği bir hadiste Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Daha ziyade afla e, tevazu burada birleştirilmiş oluyor. Tevazu kulda yükselmeden başka bir şey arttırmaz. Yani bir kimse mütevazi olursa, e, gururlanmazsa, kendini başkalarından e, büyük görmezse, kendini küçük görürse, bu ne yapar? Kulda olsa olsa sadece üstünlüğü e, ortaya koyar. E, o kişinin ahlaki olarak üstün bir kişi olduğunu ifade eder. Tevazu edin ki Allah sizi yükselsin. Af da azizlikten başka bir şey arttırmaz. Affetmek de yine kişiyi yükseltmekten başka bir şey yapmaz. Affedin, affedin ki Allah da sizi izzetlendirsin ve yükselsin. Sadaka da malı ziyadeden başka bir şey yapmaz. Yani sadaka malı arttırır. Tasadduk edin ki Allah size rahmet etsin. Evet, Peygamber Efendimiz bir taraftan tevazuyu, diğer taraftan affedici olmayı, diğer taraftan da tasadduku emrediyor bu hadis-i şeriflerinde. Ubade bin Samit'in rivayet ettiği hadislerde de bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içinde affedici olmanın da olduğu bazı güzel hasletleri şöyle sayıyor. Allah bir kavme bereket murad ettiğinde onları semahat ve afiflikle rızıklandırır. Bir kavim içinde bereketlenmesini murad ederse onların üzerine hıyanet kapısını açar. Evet, bu da e, bize hoşgörülü olmamayı, hoşgörülü olmayı, iffetli olmayı ifade eden hadislerden birisidir. Abdullah bin Ömer'in rivayet etmiş olduğu bir hadiste de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Hizmetçiyi günde yetmiş defa affedin. Hizmetçiyi günde yetmiş defa affedin.
Bazen hizmetçiler tabii tembellik gösterebilirler, bıkkınlık gösterebilirler. Tabii burada hizmetçiyi biraz e, genel manada daha e, aşağı tabakada çalışan insanlar gibi de mütalaa etmek lazım. İşte amirin karşısında memur, patronun karşısında işçi, babanın karşısında çocuk, öğretmenin karşısında talebe, e, bu konumda olan insanlardır. Yani bu alt tabakada olanlar ne kadar hata ederlerse etsinler, ee, özellikle bu gibi hatalar sui niyetten kaynaklanmıyorsa, bilerek bir hıyanet, hainlik anlamını taşımıyorsa o zaman e, affetmekte fayda vardır. Çünkü siz e, her ihmal, her kötülük karşısında hemen onları cezalandırmaya kalkışırsanız arada düşmanlık daha da artar. Onlar daha önce yap, yapacakları, yaptıkları bir takım e, işleri daha iyi yaparken bundan sonra daha da kerhen, istemeyerek yaparlar. Eğer bu alt tabakadaki insanların kendi işlerini daha güzel, daha iyi, daha sağlam yapmasını istiyorsak o takdirde onlar bir kere değil çok kereler hata etmiş olsalar bile onları e, affetmek gerekiyor. Bir de e, her ihmal karşısında onun adeta cezası verilirse şöyle psikolojik bir tavır da ortaya çıkıyor. Nasıl olsa ben hatamı yaptım, cezamı da gördüm. Dolayısıyla benden ayrıca bir iyilik istenmemesi gerekir. Hata yaptıysam onun da cezasını gördüm. Benden ekstra bir iyilik, güzellik e, istenmesi biraz fazlalıktır der. E, sonra tekrar e, aynı hataları yapmaya devam eder. Hatamı yaparım, cezamı alırım, hakaretimi alırım der. E, öyle işler devam eder gider. Ama eğer e, daha aşağı konumda olan kişiler yapmış oldukları hatalarından dolayı affedilirlerse, tabii herkeste bir utanma duygusu var, bir haya duygusu var, bir haysiyet, bir şeref var. Yani iyilik karşısında her zaman kötülük yapmak veya umursamaz bir tavır içerisinde olmak asla doğru bir şey değildir. Yani bir gün e, o kişinin işini daha düzgün yapması e, yüksek bir ihtimalle mümkündür. Hatta e, sahabeden de sayılan bir zat, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra e, içki içiyordu. E, Ebu Muhcen adında bir kişiydi bu.
Yani öyle e, sahabenin ileri gelenlerinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresinde dolaşanlardan değildi. Öyle uzaktan e, görmüş olan, Peygamber Efendimiz'le bir müddet beraber bulmuş olan sahabilerden birisi e, olduğu ifade ediliyor. Bu zat her içki içtiğinde kendisine ceza verilirdi. Bir seferinde de Kadisiye Savaşı'nda bulunuyordu. Savaştan önce yine içki içmişti. Ama şiddetli bir savaş, şiddetli bir savaşın olacağı belliydi. Sa'd ibn Ebi Vakkas da savaştan önce onu çadırın direğine bağlamış. Savaş bittikten sonra cezasını vermeyi düşünüyordu. Fakat savaş şiddetlenince bu sefer Ebu Muhcen Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın hanımına demiş ki sen beni çöz. Vallahi eğer düşman saflarına atılıp e, orada şehit olmazsam ben yine geleceğim, sen yine beni bağlarsın. Ve savaş e, şiddetlenince e, Sa'd ibn Ebi Vakkas'ın hanımı e, onu e, çözüyor. Çünkü iyi bir savaşçıydı Ebu Muhcen. O yüzden onu e, çözüyor. Çözdükten sonra e, yakında bulunan bir ata atlıyor ve doğru düşman saflarına atılıyor. Artık kaç kişiyi düşman saflarında e, öldürdü bilemiyoruz ama şöyle onların içerisine bir giriyor ve çıkıyor. Hatta uzaktan onu görenler Cenab-ı Allah bize bir melek gönderdi, e, baksana nasıl da savaşıyor diye düşünüyorlar. Ve e, savaştıktan sonra e, şehitlik de mümkün olmuyor ve geliyor yine şimdi beni bağla diyor. E, tabii savaşın sonunda o kahramanlık gösteren kişinin Ebu Muhcen olduğu anlaşılınca bu sefer Sa'd ibn Ebi Vakkas böylesine kahramanlık gösteren bir kişi içki içti diye ben onu cezalandırmayacağım bu sefer diyor. Ve Ebu Muhcen de e, ben diyor daha önce içki içiyordum, e, cezasını alıyordum. Cezasını aldığım için e, tekrar aynı şekilde düşünüyordum. İçki içerim, cezamı da alırım. İçki içerim, cezamı da alırım. Ama şimdi sen bana ceza vermedin. Madem ki sen bana ceza vermedin, öyleyse ben bu içkiyi ebediyen terk ediyorum diyerek o içkiyi de terk etmiştir. Şimdi e, insanlar bu olaydan da hareketle e, ne zaman bir ihmalde bulundu hemen cezasını verdiniz. Ne zaman bir kötülükte bulundu hemen cezasını e, verdiniz. Bu sefer insanlar o kötülüğü yapmaya alışırlar. E, nasıl olsa cezasını alıyorum, nasıl olsa bu ihmalin karşılığını görüyorum. E, af yok, müsamaha yok, hoşgörü yok. Öyleyse ben de bildiğim gibi hareket ederim der. O kötülük bir alışkanlık haline de gelebilir. İşte o kötülüklerin alışkanlık haline gelmemesi ve e, O kötülüğün ayrıca devamının gelmemesi için de bazen insanlar e, ihmalde bulunsalar, kötülükte bulunsalar bile onları affetmekte fayda vardır. Netice itibariyle herkes belli seviyede bir vicdan taşıyor, e, bir aklı var, düşüncesi var, iradesi var. Bunları kullanmak suretiyle insanın e, bir gün iyiliğe gelmesi mümkün olabilir. Ama e, ceza verdiğimiz takdirde ceza e, ayetlerden de öyle anlaşılıyor ki bir e, ıslah vasıtası e, değil kolay kolay. Olsa olsa bir ibret vasıtasıdır. Yani kim efendim bir suç işlerse işte size de böyle ceza verilir. Dolayısıyla başkalarını caydırıcı ama tabii bir taraftan da kişi kötülük yapmış olduğundan dolayı aynı seviyede bir kötülüğe maruz bırakılması şeklinde düşünülebilir. Hazreti Ömer, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadislerinde şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir kimse merhamet etmezse merhamet olunmaz. Bir kimse merhamet etmezse merhamet olunmaz. Bir kimse affetmezse affolunmaz. Bir kimse affetmezse affolunmaz. Bir kimse tevbe etmezse mağfiret olunmaz ve günahlarından korunmayan da korunulmaz. Yani günah işlemekten kendini korumayan kişi de e, Allah tarafından korunmaz. Evet, konumuzla ilgili olan kısım daha ziyade e, bir kimse affetmezse affolunmaz. Evet, bir kimse kendisine karşı bir kötülük işlendiğinde bu kişi başkalarını affetmiyorsa, kendisi de bir hata ve kusur işlediği zaman o da affedilmeyecektir. Eğer tabi affetme makamında olan zat hasreten Cenab-ı Allah'sa onun affetmemesi herhalde çok kötü neticeler doğuracaktır. Çünkü bir takım günahlar karşısında onun affetmemesi kişiyi doğrudan doğruya cehenneme götürecek olan bir keyfiyettir. Dolayısıyla cehennemden kurtulmanın ve ebedi saadet mahalli olan cennete e, girmenin yollarından birisi de affedici olmaktır. Evet, affedici olmak e, müminin önde gelen özelliklerinden birisidir. Gerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, gerekse Cenab-ı Allah e, affedici olmayı bizlere tavsiye etmiş bulunuyorlar. Değerli izleyiciler, e, hepimiz hata işleyen kişileriz. Hepimiz günah işleyen kişileriz. Hasreten e, günahların çok çeşitlendiği böyle bir zamanda e, ben günahsızım, hiç günahım yok, affedilecek bir tarafım yok diyen birisinin ortada e, ortaya çıkacağını hiç zannetmiyoruz. Dolayısıyla madem ki hepimiz bir şekilde günahkarız, kusurluyuz, İnsanlara karşı da bilerek bilmeyerek işlediğimiz bazı kusurlar vardır. Cenab-ı Allah'a karşı da bilerek bilmeyerek işlediğimiz bazı kusurlar vardır. Önce bu kusurlarımızın e, affedilmesi için kendimizin de affedici olmamız lazım. Daha çok biz e, affetmekten dolayı sevap kazanacağız ve kendimizi affedilir e, bir hale getireceğiz. Biz affedici olalım ki Allah da bizi affetsin. Biz başkalarının günahlarını örtelim ki Cenab-ı Allah da bizim günahlarımızı örsün. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.